Sağ ol.
Çok özledim. Sahilde buluşalım mı? Bak gelmezsen gözümü karartıp ölme pahasına mahalleye gelirim.
Anlaşıldı, vazgeçmeyeceksin. Tamam, fırsatını bulduğum an haber vereceğim.
Ablam, bak. Gördün mü? Bu çocuğun mahallede fanları oluşmuş. Ben her ne kadar bu çocuğu karalamaya çalışsam da onu aklamaya çalışan cepheler bize sevgiyle ateş ediyorlar. Ablam ne dersin? Bu hikayenin sonunda aşk mı kazanacak yoksa nefret mi?
Ver bakayım şunu bana.
Bir dakika ablam. Bak şimdi karşılaştırmalı örnekleyeceğim. Şimdi bir buna bak, bir de buna bak. Görüyor musun ablam? Tehlikenin farkında mısın? Gün be gün değişen konjüktürlere adapte misin ablacığım?
Bana bak Gülendam. Bana bak. Bu çocuğun yüzünü bir daha hiçbir yerde görmeyeceğim.
Ablam sakın yırtma, ben arkasına resim çizeceğim onların.
Mirza.
Ha?
Mirza gel oğlum buraya. Gel. Sen bu çocuğu tanıyor musun? Ha? Bu aralar Sevin'in peşinde dolanıyor.
Ah ah ablam. Hangimiz sevginin peşinde dolanmıyoruz ki? Mesela ben. Sıkkın, bıkkın, yorgun, argın, zavallı Gülendam. Hep mi böyle yalnız kalacağım, değil mi? <laughs> Anlamadan.
Sağ ol oğlum. Geldi. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Doğru söylüyorsun canım.
Nasıl güzel olmuş mu?
Çok güzel, çok lezzetli.
Değil mi? Ellerimle yaptım çok başa. Siz beğendiniz mi?
Ellerinize sağlık. Memleketimize gitmiş gibi olduk.
Teşekkürler.
Anne, ben bir kasaba gideceğim. Eksikler var.
E kızım ara hemen getiriversinler.
Yok, ben hemen koşar gider gelirim ya. Şimdi gecikirler.
Tamam ama oyalanma. Bak kalabalık bugün dükkan. Kasayı boş bırakmayalım, tamam mı?
Ya öğle servisi bitti sayılır şimdi. Sakinler. Hadi görüşürüz.
Tamam çabuk.
Annem kasabın yollarına düşmüştür.
Sana da bir kayıp afişi yaptırırlar artık.
Sağ ol.
Sen de sağ ol.
Ya Gülendam ablamın işleri işte.
Ya biz ne zaman böyle rahat rahat buluşacağız? Ya şurada 2 dakika huzurlu oturamadın. Yok kasap dedin, yok et dedin.
Ne diyeyim?
Ne bileyim. Mesela... Bu arada seninleyken zamanın nasıl geçtiğini anlayamıyorum. Hep yanında olmak istiyorum, olabilir. Böyle utanıyorsun ya. Çok tatlı oluyorsun.
Ben kalkayım artık. Ay. Ya. Ay Allah ya.
Bak kalmanı sadece ben istemiyorum. Kader de bizi bir arada tutmak istiyor. Dur bir dakika.
Doldur. Doldur, doldur. Kuruduk. Doldur ya. Ha? Ha? Ha. Ha. Ya abi, ben şimdi Sultan ablaya o çocuk Taylan'ın kardeşi diye nasıl diyeceğim? Ha? Kız da yakmış abayı oğlana. Desem bir türlü, demesem bir türlü. Bu aşk benim için burada biter kardeşim. Nokta.
Kızın arkadaşlığını da kaybettim. Görüşmeyelim dedi oğlum. Konuşmayalım dedi. Mavişim konuşmayalım dedi oğlum bana.
Allah Allah. Ya abi şimdi <clears throat> bak benim aklıma bir şey takılıyor.
Ne?
Şimdi kız sana kafam karışsın istemiyorum demiş ya.
Ha.
Bu kız sana karşı bir şeyler hissetmese neden kafası karışsın?
Ha.
Değil mi?
Doğru. Doğru söylüyor. Oğlum doğru söylüyorsun lan. Doğru söylüyorsun ya. Ya ben gözümün önünde kabak gibi duran bu detayı nasıl görmüyordum kardeşim ben bu detayı? Nasıl görmem? Gel lan buraya.
Göreyim mi?
Gel buraya gel. Gel. Gel öpeceğim ya. <laughs> Helal olsun lan sana. Doğru söylüyorsun ya. Doğru. <laughs> Asma lan suratını. Asma oğlum suratını. Bak, bak, bak göreceksin. O Bora denen herif gelip geçici kardeşim. Gelip geçici ya. Çık karşısına. Haykır aşkını. Senin gibi böyle temiz, güzel, sevemeyecek başka bir adam olmadığını anlasın.
Anlar mı dersin lan?
Anlar tabii. Anlar tabii kardeşim. Senin aşkının karşısında kim durabilir?
Kimse duramaz lan benim aşkımın karşısında. Kim durabilir lan?
Kimse.
Ben bak ben böyle pısırık olmaya devam edersem ben bu kızı tavlayamam kardeşim ya. Tavlayamam ya. Tavlayamam kardeşim. Mesaj atacağım ben.
At lan.
Atayım mı?
At. Ben de Şebnem'e mesaj atacağım.
At lan.
Nerede lan bu telefon? Aşk cesaret ister kardeşim. Biz cesur adamlarız lan.
Biz cesur adamlarız lan. Bizim dağları delen Ferhat'tan neyimiz eksik birader?
Kerem değil miydi o ya?
Kerem miydi o?
Ha, Kerem'di.
Mecnun ne yapmıştı peki?
Kumlu yerlerde o bir şeyler yaptı ama.
Ha,
Ya oğlum bize ne ha? Kerem'den, Mecnun'dan ne yaptıysa biz ne yapacağız? Ona odaklanmamız lazım. Yaz.
Yazıyorum ben.
Ne? Bulamıyorum. Nerede? Ha.
Bitirdim ben, yolluyorum.
Dur. Tamam. Tamam. Dur. 3'ten geriye soyuyorum. Beraber yollayacağız.
Ya geri uzaya mı fırlatacak?
Önce uzaya, sonra mavişine. Hadi. 3, 2, 1, yolla! Haydi bakalım. Hoppa.
Mesajı da yolladım.
Yolladım, uzaya da yolladım. Lay, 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 lay. Mavişe de yolladım.
Oh. Oh be kardeşim be.
Sevmek güzel şey lan.
Güzel şey.
Güzel şey.
Yolladık mesajı uzaya.
Uzaya. Sonra mavi şişler.
Sonra mavi.